Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl Minecraft'ta toprak kol yapılırsa onu göstereceğim. Ben tabi toprak kol yerine glitchli bir kol seçtim kendime. Arkadaşlar yani tabi sizin kararınız olacak ama ben bunu nasıl yaptım cidden bilmiyorum, yani YouTube'da gördüm arkadaşlar. Aslında bunu ben Nova Skin'den yaptım ve çok kolay gerçekten de. Bakın Nova Skin bilmeyenler vardır yani. Mesela PC'de yani bilgisayarda kostüm oluşturmak için kullanılıyor. Evet, bir arazimiz oluşturulsun göstereyim size. Normalde ben toprak kol seçmek istedim ama yine de. Ben bunu seçtim. Karakter uymadı ama olsun yine de. En azından yani böyle şey olmuş oldu. Neyse. Şimdi buradan kaydet ve çıka basalım. Çıkalım direkt olarak zaten Minecraft arkadaşlar. Şimdi ise tek yapmamız gereken şey ise Nova Skin'e gireceğiz. Nova Skin. Buraya ilk çıkan siteye gireceksiniz, Nova Skin. Girdiniz ya. Bir dakika. Şu ne diyor? Arkadaşlar bir dakika. Buraya kol yazalım. Kol. Bakın. Gördüğünüz gibi burada bir sürü kollar var. Buz ve toprak kolu var. Bu bir 1545 buz kolu. Bu bir 1545 toprak kol. Burada toprak kol. Toprak kolu Iceman 1545 yeni kol. Kol bloğu. Evet. Kolmanın toprak kolu var. Neyse. Şimdi bir dakika, bizim bulmamız lazım. Kol. Glitch kol. Sanırım glitch kol. Glitch kol yazalım, İnşallah çıkar. Çıkması lazım arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben bir yerde bulmuştum ama. <clears throat> Buraya İngilizce yazdım. Kusura bakmayın arkadaşlar, birazcık uzun sürecek. Glitch kol. Bir dakika, buraya toprak Kol yazalım. Earth arm. Earth Earth arm. Evet. Niye çıkmadı arkadaşlar? Bir dakika ya. Hiç çıkmıyor bir türlü. Kol. Kol. Çıkması lazımken çıkmıyor ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sürü kolları falan var. Tabii bir dakika. Bulabilmem lazım benim. Bir bulabilsem tabii. Ama bir türlü bulamıyorum. Bir dakika. Kendi kolumu nereden buldum onu da göstereceğim. Bakın burada toprak kolda var gördüğünüz gibi. İsterseniz bakın. Hatta durun ben size bir örnek olarak göstereyim. Bakın. Ben kendime glitchli kol seçtim ama bulamıyorum ya. Bir dakika bulabilsem arkadaşlar. Bulmam lazım glitchli kolumu. Of, bulamıyorum. Hep aynı şeyler çıkıyor karşıma. Arkadaşlar. <coughs> Ara ara bulamadık bir türlü. Tek kol. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar bulduk sonunda. Bakın ben bu Bebus kolu seçtim. Ben bu Bebus kolu yaptım. Şimdi ben bunun toprak halini göstereceğim arkadaşlar size. Ha bakın toprak. İsteyenler o yaptığım indirim şeyini yaptıkları zaman aynısını Bebus kolunda da yapabilirler. Gerçi neyse. Şimdi buradan download tuşuna basın. Bakın indi dosya. Bakın. Sonra Kanlı Alex diye bir kanal var. Oraya gireceksiniz. Şöyle Kanlı Alex.
Bir dakika. Şöyle. Kusura bakmayın arkadaşlar, çalıyormuş gibi görünmesin de ben sadece toprak kol takma falan yayılsın diye yapıyorum. Bir dakika, şu linki girin. Link. Eğer zaten Kanlı Alex bu videodan rahatsız olursa yoruma yazar. Ne oluyor? Bir şey oldu. Bir dakika. Ben bunu toprak kolda yapacağım. Evet. Şimdi bir dakika ya. Ha. Bunu seçin arkadaşlar şimdi be. Normal bunu seçin. Bir dakika ya. Şu glitchli gitmiyor ki arkadaşlar bu ya. Neyse. Lan ne oluyor? Arkadaşlar bir şeyler oluyor ya. Kusura bakmayın. Open. Bir şey oldu arkadaşlar ya. Neyse. Buradan yine seçiyorsunuz her zamanki gibi. Evet. Sonra buradan tekrar open'a basıyorsunuz. Buradan sonra toprak kola basıyorsunuz. Bitti diyorsunuz. Ve bakın gördüğünüz gibi oldu. Buradan şu basıyorsunuz. Evet. SV basıyorsunuz. Ve evet arkadaşlar oldu. Ben de böyle görünüyor ama olsun. Bakın. Şimdi indir diyorsunuz burada. Ve bu da indi. Evet, sonra arkadaşlar da işimiz bitti. Sonra Minecraft'a giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ve evet arkadaşlar, oyuna giriyorsunuz.
Ve buradan yine dış görünüşü seçiyorsunuz. Bir dakika. Toprak kol. Ne oluyor ya? Bir dakika. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz bölümünden buluyorsunuz şeyi. Bakın sonracığıma gördüğünüz gibi zaten böyle toprak kolumuz oldu. Öyle uğurlu olsun diyoruz. Gördüğünüz gibi. Ben böyle toprak kol yapacağım arkadaşlar. Ya da belki değiştiririm. Neyse, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.